Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Yeni bir Hunger Games videosuna hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şu an tam güneş önümde bakıyor.
Oyun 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 dur neredesin?
New York şey. Ne?
O, ortaya gideceksin değil mi ya?
Evet.
Git.
Abi bu defa farklı bir haritadayız, fark ettin mi?
Sana fark ettim, sağ taraftan gitseydik keşke, orada chest gördüm. Ben niye gitmedik?
Oha, Diamond. Vallahi aldım. Hemen kaçmam lazım.
Oyun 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 of, bomba fırlattılar o gün.
Bomba fırlatmadılar.
Bomba atıyorlar.
Sen neredesin?
Oyun beni, benim takip etmiyor musun değil mi? Of of oyun.
Dur dur, bulacağım ben seni.
İlk kan aldılar. İlk kan alındı. Evet, ortadayım ben.
Yürü yürü bak. Gördün mü beni? Sağa bak sağa. Gel dümdüz.
Evet, kaç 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 sağdan.
Diamond'ım var oğlum bir tane Diamond'ım.
Diamond'ı ne yapacaksın?
Ne bileyim, götümüze sokarız belki.
Sağ sağ. Aa, of of hepsini almışlar. Orada chest var, gördüm gördüm gördüm.
Ya yürü yürü. Onun kim vurdu? Hayır.
<laughs>
Dön dön, chest kılıcı var, dön.
Aldım, açtın mı?
Hayır.
Gel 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 gel, gel arkaya dön.
Ya onu açtı o. Hop et.
Abi niye oraya gidiyorsun ya?
Ya bir dakika, chest şey bulmamız lazım, gel.
Abi orada bir şey yok.
Abi kaç tane chest var? Ona lan yerde biri yatıyor. What? Kaç tane baltası var, kaç?
Abi abi.
Yerde ceset yatıyor oğlum yerde.
<laughs> Ona bakmaya gelmiş lan zaten.
<laughs>
Dur, içeride chest var.
Abi bu nasıl bir harita? Hiç chestlerin nerede olduğu hakkında hiçbir fikrim yok.
Abi siktir ya. Abi ortada kaldım. Oyun ortada kaldım.
Nasıl ya?
Oyun bildiğin ortada kaldım. Sevişiyorum.
Nasıl ortada lan?
Hayatımı kurtardı. Evet. Kaç kaç orada sevişme var orada sen.
Ya yürü. Bak şurada chest var.
Abi adam bize yardım mı ediyor?
Hayır be, arkaya bak, geliyor mu? Keşke açılsa.
Hayır gelmiyor da beni korudu. Kurtardı. Ben onu öldürmeyeceğim.
O seni öldürecek ama.
Olsun. Ama içeride chestler vardı. Bayağı.
Ya bayağı vardı, adam girmiş oraya. Biz şurada artık fakir gibi dağlarda arayacağız chestleri. Burada mushroom mushroom var.
Tamam.
Buradaki itemlar da farklı.
Sen niye açmadın? Kapılık vardı. Niye açmadın?
Baksana, duvar bile değişmiş.
Hani anne.
Sınır var.
Oha.
Of, demeç yiyorsun, bence değme.
Abi, neredesin? Yukarıda mısın?
Sen neredesin?
Böyle dantelli birisini görürsen benim.
Oğlum niye peşimden ayrıldın?
Ben,
Arkamda değil miydin?
e ben yukarı geldim yukarılara. Deniz kenarına.
Gördün mü? Aynen gördüm gördüm, gel. Bak beş dakika içinde chestler yenilenecekmiş ki beş dakikada inebileceğiz mi? Gel lan, arkana bak arkana. Hey ho, umrunda değiliz adamın.
Ha. Al al al.
Bu mu?
Al şunu. Al bunu, ver onu. Ver onu, al bunu.
Al.
Dantel sana çok yakışıyor biliyorsun.
Yürü. Dantel sana daha çok yakışıyor.
Yok yok. Hadi başka?
Burada bir şey yokmuş, gel.
Vardır var. Beceri.
Ha, bu ne biçim harita ya?
Arkanda chest var ve görmüyorsun. Çok güzel, ben de şeyimi attım.
Hop, kılıç buldum.
Baltayı attım. Kılıç var, istiyor musun?
Bende var.
Tahta mı?
Bende taş var işte.
Ha, aramızdaki fark bu diyorsun.
İşte bizi birbirimizden ayıran en önemli özellik bu.
Abi şu adam yine orada, kesebilir miyiz?
Ağzını bile sıçarız. Nerede?
Ama adamın e, şey sword'u var ve bize doğru geliyor. Taş sword.
Taş Sword. Mükemmelsin Burak ya.
<laughs> Abi geliyor yalnız söyleyeyim.
Nerede? Ha, chest varmış.
Abi gel yaklaşıyor. Abi canım.
Lan çift bak şeyler var. Çiftlik tarzında bir yer, oraya gel. Şu baltayı alayım da atarım.
Abi,
Neredesin?
abi <laughs> geldi.
Neredesin oğlum?
Abi hocam.
Ya gerizekalı neredesin?
Abi yürüyüp koşamıyorum. Abi, abi siktir git orur. Ah, ah, ah.
<laughs> Oğlum neredesin diye bir saat. Angut musun? Cevap versene. Sen benim peşimden niye ayrılıyorsun ya?
Ölürken bir ciddi olamıyorum.
Öldükten ciddi olmaman lazım zaten. Nerede öldün?
<laughs>
Nerede öldün?
Bak bir de öl... Yok sen değil misin?
Ya Burak o büyük kule var ya, götüne girsin artık.
Ha.
Oğlum nerede öldün söylesene.
İşte orada.
Ya orada diyor ya.
<laughs> Tamam seni gördüm geldi.
İzle beni sen. Adam yaklaşırsa söyle.
<laughs> Ulan. Lan buraya des deseydin ya.
Ananı. Ha. Hayır chest gitti. Hayır.
Öldün mü?
Hayır lan chest şeye gitti ya.
Ne gitti?
Bu duvarlar var ya.
<laughs> Ee?
Snowball bulmuştum bir de. Sen etrafıma bak, yakında adam varsa söyle.
Tamam. <laughs> Abi nasıl öldüm ya? Bak gidiyorum. Kuma çarpıp yavaşlıyorum.
Ha burada chest var mı?
Aa bak senin olduğun... Bir dakika gireceğim.
Pislik mikrofonu kapat.
Tamam. Giremedim ama güzel.
Ya bir tane daha diamond'ım olsaydı.
Ha, sen şu eve mi girdin?
Evet.
Evde yukarıda chest var.
Harbi yukarı nasıl çıkacağım ki?
Bir dakika ya. Orta atalım. Orada abi ortada iki kişi var.
Bu yavaş yavaş şey yapıyor ya.
üç dört kişi var.
Takım değil mi hepsi?
Evet dört de takım. Ve üste bakıyorlar.
Kesin onlardan biri Yiğit, biri Mert, diğeri de Özgür'dür.
Yo lan.
Aha deathmatch başlıyor.
Abi bir dakika, bunlar ölü. Havaya bakıyorlar. Ölenler.
Ceset mi? O yerde yatıyordu ya bir tanesi. Öyle bir şey mi? Abi o inanılmaz ya.
Hayır havaya bak.
Adam yerde yatıyordu bildiğin.
Sadece havaya. Bir dakika benim cesedim orada mı?
Ya bilmiyorum, ona bakmayı unuttum ben. Sen söylemedin gerçi nerede öldüğünü, gidip bakacaktım.
Ya.
Adamı da öldürebilirdim belki.
Şey ya e, hani böyle boru var ya, boru. Borudan atladı.
O boru girsin sana. Yüz kere sordum lan nerede öldün nerede öldün diye.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika ya. Nilüfer'e atladı. Ben de <laughs> takıldım. Şeye gidiyordum tam. Sana doğru gelecektim. Dedim bunlar ne? Artık çok geç dedim.
Burak inşallah ölürüm şimdi ben, arkandan biri sessiz sakin gelir.
Abi bir dakika seni izleyemiyorum çünkü yavaş yavaş yaklaşıyor. Ha dur burası değil mi? Abi harbi yaklaşıyor bu.
Aa deathmatch başlıyor. Unuttum.
Abi bir dakika.
Evet yaklaşıyor. Burak şu diamond'ı yere atayım belki benden, neyse.
Bir dakika, neredesin?
Hadi bakalım. Yayın da yok.
Bir şey.
Snowball var.
Yalnız adam senden sağlam.
Ee, tamam biri öyle. Biri öyle, okey. Birinde yay var. Abi cesetlere bak.
Arkanda.
<laughs>
Arkanda arkanda. Sana doğru gelecek teki.
Hani arkamda.
Bak.
Allah.
O, onlar birbirine girdi. Oyun onlar birbirine girdi.
Vallahi ikisini de vurdum. Bu takım diyor ya.
Bunu öldür, bunu öldür. Onlar birbirine girdi. Öldürsün. Tamam, arkasına git, arkasına. Onlar birbirine girdi.
Abi ceset yatıyor direkt. Nerede?
Atla atla, dur dur. Lan git. Öldürdü onu.
E nerede?
Yuk hemen çık. Attı, saldır.
Allah!
Aha.
Ya hak!
Ağzını bırakır.
Hayır!
Öldü.
Hayır!
Aa, hacker.
Abi hayır, baltayı attım ya, baltayı attım nasıl?
Hacker. Çünkü bak bir savaştan çıktı. Seninle savaştı. Ve sen de salak herif balta
Hayır, iki tane baltaydı ve o, o kadar mesafeden vurdu. Neyse ya, bölümü atacağım. Güzel oldu. <laughs>
atma. O, bu, bunu da söylüyor ha. Bu pezevenk öldü bak, bu pezevenk gel gel. Bu ma yeşil mavi var ya, orospu. Hayatımı kurtardı.
Ya senin öl- ölümün çok komikti de. Sen niye bana yerini söylemedin?
Ya ben ne, ne bilmiyorum ki ben haritayı.
Geri
Bak ağaca çıkacağım, ağaç kapalı.
Aynı harita. Hangi harita bu? Aztec Island. Ya çık, burayı sevmiyorum ben. Başka şeye döneriz.
Ya,
Neyse. E, bu bölümlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki öl- öldüğümüz halde atacağız.
bir dakika, bir dakika.
Çünkü ne?
O ses çıktı mı? Eyvallah dedim.
Hayır. Osurdun sandım.
Abim böyle <laughs> oyun başladı.
Oyun mu başladı? Gerizekalı, çık dedik sana.
<laughs> Çıkamadım.
Neyse, bu bölümü de atacağım. E, yorumlarda inşallah şey demezsiniz. Aa işte o kadar ka- kazandınız kazandınız gittiniz bölümde kaybettiniz diye. Zaten her oynadığımız oyunu kazanıyoruz diye bir şey yok.
Neyse.
Biz sadece eğlenceli olanları atıyoruz ki kaybetsek bile eğlenceli olduğu zaman atarız. E, o da bunlardan bir tanesi.
Baya güzeldi ya.
Aynen, bayağı güzeldi.
Ben öldüm. <laughs> Hala gülüyorum ya. Ama o pezevengin yüzünden. Ben bir şey yapmadım ki.
Abi ben de oyun kastı.
Gel.
Yer, yere cesetler mesetler düştü. Bir de harita biraz farklı geldi bana.
Aynen. Ama harita güzeldi ya. Haritaya laf yok.
Çok hızlı gelişti.
Çok...
Adamın üstüne atladım orada direkt de çok hızlı gelişti. Bir anda arkama geçti, vurmaya falan başladı. Ben vuramadım. Hatta videoyu izlersin sen.
Bir dakika, bir dakika, bir şey diyeceğim. Sen niye muhabbet ediyorsun?
Ne? E videodayız hala sığır.
E, kapat videoyu ya.
Kes!
Neyse, görüşmek
Bir de bölüyorsun orada ezik ezik. Hadi sen yap kapanış konuşmasını hadi.
Görüşmek Ha. Söyleyeyim mi? Ee, ne, ne diyordun sen?
E, ne diyordun sen? İzlemiyorsun değil mi videolarımı?
Hayır. Yok iz
Hain! Hain arkadaş!
Hayır izliyorum ama sonlarını izlemiyorum.
Hain! Sonlarını... Tamam neyse ben yaparım.
Neyse. Ee, görüşmek ve kendi
Ee, bu ya kes sesini. Bu bölümlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.